Mevsimlerin mizacı. Tabiatta var olan canlı cansız tüm mevcudatın kendine has keyfiyeti yani mizacı vardır. Bu keyfiyetler dört büyük madde çerçevesinde oluşmuştur. Yani tabiattaki bütün cisimler kendinde mevcut olan ya da tabiattaki çeşitli kaynaklardan gelen hareket ve enerjilerden her an sıcaklık, soğukluk, nemlilik, kuruluk etkisiyle karşılaşır ve bunlardan etkilenir. Bunların birbiriyle etkileşiminden yeni bir tür mizaç şekillenir. Bunun gibi bir yıl içindeki bütün mevsimlerin de kendine has keyfiyeti olur. Ve bu keyfiyetler mevsimlerin değişimine uygun olarak değişim gösterir. Genelde mevsimler yaz, kış, sonbahar, ilkbahar olarak bilinir. Mevsimlerin başlangıç ve bitiş süreleri her coğrafyada aynı değildir. Bu yüzden mevsimler, klimatoloji ilminde pintidalık derecesi ardarda beş gün içinde oluşan ortalama sıcaklık esas alınarak dört ayrılmıştır. Pintidalık derecesi yirmi iki dereceden fazla ise bu yaz mevsimi demektir. Pintidalık derecesi on dereceden düşükse kış mevsimi, kış ile yaz mevsimleri arasındaki süre ilkbahar mevsimi, yaz ile kış mevsimi arasındaki sürede sonbahar mevsimi olarak belirlenmiştir. Yeryüzünün güneş etrafında dönmesi sonucunda dört mevsim, kanuni bir düzen ile devamlı bir şekilde değişir.